Merhabalar, K Y K Akademi ve K Y K Usta Kulübü'nün hazırlamış olduğu yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere yerden ısıtmalı sistemde kaplama malzemelerini döşerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Evet, yapı sektöründe e, gelişen teknolojiye bağlı olarak ve yapılarımızdaki değişen formlardan dolayı artık yerden ısıtmalı sistem bu yapıların vazgeçilmezlerinden olmaya başladı. Burada özellikle e, yerden ısıtmalı sistemlerde kaplama malzemesi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu üç temel başlık üzerinden anlatmaya çalışalım. Birinci başlığımız kullanılan şap kalınlığı. Özellikle sistem e, yapıcılar burada ideal şap kalınlığının dört ve beş santim aralığında olması gerektiğini ısrarla söylemekteler. Ama sahaya çıktığımızda genelde şap kalınlığını biz altı yedi santim olarak da görebiliyoruz. Ürün seçimine geldiğimiz zaman şap kalınlığımıza göre ürün seçmek doğru olacaktır. Eğer sistemin üzerinde dört beş santimlik bir şap kalınlığı var ise K Y K Yapı Kimyasalları'nın MegaFlex Maxi ürününü tercih etmek doğru olacaktır. Ürünün hem termal şoklara karşı direncinin yüksek olması ve esneklik sınıfında da S iki belgesine sahip olması nedeniyle yerden ısıtmalı sistemdeki şap kalınlığımız dört beş santim ise MegaFlex Maxi ile kaplama malzemesini yapıştırmamız gerekecek. Eğer şap kalınlığımız altı yedi santim kalınlığında ise burada kullanacağımız ürünümüz MegaFlex yapıştırıcımız olacak. Burada şap kalınlığından dolayı oluşabilecek termal şoklar birazcık daha düştüğü için yine S iki belgeli MegaFlex ürünümüzü kullanabiliriz. Döşeme detaylarına gelince, özellikle yapının içerisinde çok geniş alanlar olmadığı için kaplama malzemelerinin uygulaması sırasında mutlaka duvar diplerinden minimum bir santim boşluk bırakılarak kaplama malzemelerinin döşenmesinin yapılması gerekir. Eğer bir santimi bırakmadığımız takdirde oluşabilecek termal şoklardan dolayı bu ısı geçiş, e, geçişlerinden dolayı seramiklerde zaman içerisinde kabarma problemiyle karşı karşıya kalabiliriz. Birincisi, duvar diplerinde bir parmak ya da bir santim minimum boşluk bırakarak seramiklerimizi döşüyoruz. Diğer önemli detay ise derz boşluğu. Derz boşluğumuz minimum üç milim olmak durumunda. Ebat büyüdükçe de bunu dört ya da beş milime kadar çıkarmamız gerekecek. Çünkü e, termal değişiklik sırasında ürünlerin çalışabileceği alanlar bırakmış olduğumuz derz boşlukları sayesinde sağlanır. Eğer doğru derz boşluğunu da bırakırsak ve doğru ürünü de seçmiş olursak yerden ısıtmalı sistemlerde kaplama malzemelerini doğru bir şekilde uygulamasını da yapmış olacağız.
Bu ve buna benzer sorun ve çözümlerle ilgili detayları öğrenmek istiyorsanız K Y K Yapı Kimyasalları YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimlerinizi de açın. Size yeni yüklenen video, videoların bildirimleri de gelecektir. Böylelikle yeniliklerden de haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.